Evet, gezinmeye devam ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ne bu düşünce böyle, ne bu hal?
Bildiğin gibi değil kardeşim be. Üç sefer evlendim, gelen göttü, giden göttü.
Nasıl yani gelen götürdü? Ne götürdüler?
Servetimi göttüler.
Allah Allah.
Ha, bu hallere düştüm.
Siz çal- çalıştınız.
Çalıştım, çapaladım, elimde ne varsa aldılar göttüler.
Kaç tane?
Üç kere evlendim.
Almanya'da üç kere evlendiniz.
Evet.
Peki hanımlar Türkiye'den mi geldi, buradan mı?
Türkiye'den gittim üçünde.
Ondan sonra sizi bu halde bıraktılar.
Bu halde bizi bıraktılar gittiler.
Şimdi ne, ne iş yapıyorsunuz?
E şimdi süpürgeciyim.
Peki memlekete dönme düşünceniz var mı?
Bir servet kazanabilsem döneceğim.
Peki o siz servetleri zaten yedirmişsiniz. Bundan sonra servet,
Olsun, kazancın yaşı küçüğü olmaz.
aklınız kesiyor mu servet kazanacağınızı?
Aklım kesiyor kazanacağını.
Peki nasıl oldu da nasıl nasıl götürdüler?
Kimisi aha seviyorum dedi, yalan söyledi. Başını aldı gitti anası evine.
Siz de madem seviyorsa her şeyinizi verdiniz yani.
Biz de dedik al bunlar dedik, emanet kalsın siz dedik. Bunlar da aldılar götürdüler.
Emanet verdiniz, geri <laughs> alamadınız.
<laughs> Geri alamadım.
Yani kolunuzu ver ki.
Ha, elimizi parmağımızı verdik, kolumuzu birden aldılar.
Peki ne yapalım? Sizin için bir şey yapabilir miyiz?
Bizim için sağ olun, dostlar sağ olsun. Bizim için sağ olun, dostlar sağ olsun.
Var mı memlekette eşiniz, dostunuz, akrabanız var mı?
Var, hepsi var.
O, neresiydi memleket?
Balıkesir Biyadıç, Değirmenli köyünden.
O zaman bir bakın deyin ki bir dahakine geldiğimde servet mervet yok. Beni böyle kabul edenle evleneceğim deyin.
Yok. Böyle beni kabul edenle evlenmek istiyorum.
Servet falan yok.
Servet yok. Yine veririz bir şeyler canım. Yine veririz bir şeyler canım. Yine veririz bir şeyler canım.
Oo ama siz baş, ama siz baştan veririz derseniz mutlaka gelen olur yani.
E olsun, kazanırız üç beş kuruş. Olsun bakalım. Kaderimiz.
Sizi isteyen böyle istesin.
Böyle de oldu, elbette ufak bir şeyler yapmamız gerekir.
Yani illa yine veririm diyorsunuz.
İlla ki veririz.
İyi, <laughs> hadi hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Siz de sağ olun.
Sağ olun.
Çok selamlar Balıkesir Biyadıç Değirmeni köyüne.